Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var için yepyeni bir hilecileri avlıyoruz ve banlıyoruz videosuyla karşınızdayım abi. Hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki hile izleme videosuna tam tamına yüz elli bin beğeni gelmiş. Gerçekten süpersiniz. Patlat kompetleri, patlat patlat patlat. Gerçekten süper ötesisiniz ya. Bak yani şu sizin beğeni azminize hayranım. Abone olma sayınıza hayranım ya. Böyle bir manyak, böyle bir sağlam bir kitle gerçekten hiç kimse yok. Hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Şimdiden abi bu videoda efsane olacağını söylüyorum. Hemen beğeniciklerinizi atıp böyle yukarı doğru çıkacak telefoncuk. Beğeniciğini bas abi, oradan size örnek olarak gösteriyorum. Ondan sonra abone değilsen de abone olup tüm bildirimleri aktifleştirmeyi unutma ki bu tarz videolara anında bildirim alabilirsiniz. Gene çok güzel mi? Çok güzel Arapçıklar mı? Gene çok güzel mi? Çok güzel hileciklerimiz. Hüseyin Bolt gibi koşan mı desen, Cüneyt Arkın gibi bir tane oktan on kişi ölüyor mu desen, ne bileyim ya böyle bir mermiyle elli kişi arka arkaya ölebilir mi desem, o tarz videolarla dediğim gibi sizlerin karşısındayız. Hemen hızlıca videolarımızı izlemeye geçiyoruz. Ama ondan önce sizlerden bir ricacığım var. Gene oyununuza girdiğinizde rütbe sıralamasına geçtiğiniz zaman abi gördüğünüz gibi popülerlik sıralamasına şu an genel popülerlik sıralamasına elli dokuzuncuyum. Sizlere çok teşekkür ederim. Hızlı hızlı büyüyor. Her bahsettiğimde yükseliyor abi sizlerin sayesinde. Onun yanı sıra son artık iki gün kaldı. Şurada sekizinci durumdayım. Böyle böyle ilk böyle üçe dörde park edersek gerçekten çok güzel olur. Beleş ne varsa atarsanız gerçekten çok sevinirim abi. Bunu her gün her gün yaparsak da çok güzel. Hem bugün hem yarın yaparsak çok iyi olur. Hatta her zaman. Çok fazla lafı uzatmak istemiyorum abi. Popülerlikte gerçekten çok hızlı ilerliyoruz. Ciddi anlamda sizlere teşekkür ediyorum. Hemen ilk videomuza başlayalım ve bu arada akşam Nono Live'da çok efsane bir turnuvamız var. Gene yirmi dört YouTuber'ın her cumartesi yaptığımız gibi gene organize ediyoruz. Gene akşamki Nono Live yayınıma gelebilirsiniz. Akşam yirmi dört tane YouTuber'ın kapışacağı bir yayıncık olacak. Saat sekizde başlayacak yayın. Kesinlikle gelin. Belki yedide falan da başlatabilirim sizler için. Şimdi abi Türkleri korur diye bir arkadaşın on bir leşçi var. üç otuz üç. Tam böyle diyordum ki yani çok da bir şey değil üç otuz üç falan da ne yaptı? Herhalde bak vardı orada. Bak da bak da o arkadaşlar. Ebenin nikahı hayvan. Mario mu oynarık be kardeş? Gerçekten ben anlayamıyorum ya bazı şeyleri. Manapan bayvan. Adam Everest Dağı'na çıkan çıktı çıktı Everest Dağı'na çıktı. Yo. Yarışmacı Yaşar. Mükemmel bir atlayış. İlk videoda bizi güldürdüğü için <laughs> Everest Dağı'na çıktı. Başarılı <laughs> deyip hile diye raporluyorum abi. Yok ya, böyle bir şey yok ya. Türkleri korur demiş. Ya sen git kendi götünü koru önce. on üç killi bir tane kardeşimiz var.
Aynen.
Sesçik de var. Arkadan arkadaşımız konuşuyor. Bir dakika. Bir böyle baktı bir şey.
Eğim de var.
Kahin arkadaşlar adam. Adam kahin. Yani durdu. Sisli havada aslında biz göremiyorum. Aslında sisli havada görülebiliyor arkadaşlar. Ya bari siste yapma be kardeş. Hem sis Hem hile gerçekten çok kötü.
Eğim de var.
Aim de var, wallhack de var abi. Bu alanda aim de var, wallhack de var. Bu arada sizler de tekrardan ekranda görmüşsünüz zaten.
Aynen.
Alihan koymuştu ama tekrardan söylüyorum. Sizler de yorumlarda ekrana gördüğünüz numara sıra şekliyle hile mi değil mi diye yazarsanız çok sevinirim. Ben de ona göre alıp bu raporları içeriye bildiriyorum arkadaşlar. Bir F P P oyuncuna denk geldik. Bizim Türkçükler kardeşlerim Murat Yiğit babanız geldi ve tamam güzel <laughs> babanız geldi. Tövbe nike bak ya. Ha, gördünüz mü yani tek hile kullanan Araplar değil. Hadi şans değilim buna.
Pro player ya.
Hadi aynı pro player değilim. Kaydalan arkadaşlar sesi de geliyor arkadan, o ayrı bir detay. Evet, yarışmacı Yaşar gene geliyor. Aa, iki adam var demek ki orada.
Sağdakinden yiyeceksin şimdi.
Adam ilk başta fark ettiniz mi? Bak bak. Şurada çıkarken yerdeki yatan adama.
Sağdakinden yiyeceksin şimdi.
Şuradaki bak, iyi izle buraya abi. Bu yere yatan adam galiba. Vurdu, vurdu adam değil mi? Aynen bak bak. Diğer adam şuradaydı aslında. Uf, hileci ama geri zekalı ya.
Sağdakinden yiyeceksin şimdi.
Baban, senin babanı getireceğim ben. Bekle, al. Babası geldi. Alalım pistten bebeğim. Senin baban geldi. Baban geldi oğlum senin. Tiplere bak gerçekten. Bunlara böyle tekme tokat gerçek ayakta yakar. Bam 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 demek isterdim ama asla savaşmayalım abi. Oyunda vurmaya devam edelim. on beş raporu onaylanmış, üç raporu onaylanmamış. Demek ki bu adamın bize attıkları gayet mantıklı, gayet iyiymiş. on dört killci var normal. Livik'te on dört kill helal olsun. Herhalde misteğini atladı. O ne lan? Oğlum birisi horluyor. <laughs> Ne alaka hayvan? Bu ne yapar? Niye geri gider? Oğlum ne oluyor? Adam horluyor. Şaka gibi hayvan. Adam raporlarken uyuyakaldı. Horlar hayvan adam. Vallahi horlar. <laughs> Benden gelmiyor bu ses. <laughs> Çok iyi. Abicim bir dur, bir sakin ol. Güzellik değil kış. Oha. Bir dakika, Fatih mi? Abi sekizinci sezon nasıl Fatih? Demek ki sekizinci sezon Fatih'ti. O zaman kullanmamış. Bu sezon açmış. Bunun da canını sıkmışlar. Abi o K D A ne ya? Yeni K D A bu. Bizim dayı sinirleniyor. Adama yaklaştıkça gerilim müziği gibi horlama sesi geliyor. Gayet güzel. Bir adam kaldı ve sürekli oraya bakıyor fark ettiyseniz. Abicim yeter, uykumuzu getirdin ya. Tamam. Belli abi. Şuna bak. Adam daha bak gözükmeden direkt. Güzel. Başarılı. Başarılı bir cheater daha. Gayet güzel kardeşim. Devam et sen. Devam et böyle. Devam et. O sekizinci sezon Fatih senin tagına gitsin de bir aklın başına gelsin. Bu arkadaşımızın on üç tane kili var şu an totalde. Gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Gayet güzel. beş kalan. Buggy sesini aldı.
Tamam, o normaldi. Yani öyle gördüm. Güzel sekmiyor yani D P'si. Ya bilemedim ya. Bir dakika, bir daha izlemem lazım. Yani bunu o kadar bakmayıp sonra birden bak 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 eğimini açıp buraya. Var bir bokluk. Yani görme var en azından. Bak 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 oraya da direkt fokusunu verdi. Orada da bir şey var galiba. Bak bak bir de oraya bakıyor ama devamını almadı. Orada bir adam daha vardı abi. Orada bir adam daha vardı. Ben bu arkadaşa hile diyorum. Şüpheli de olabilir ama hile. Tabii ki siz yorumlara yazın neyin ne olduğunu. Kili falan normal Erangel'da gayet normal.
Ya benimki çok iyi oynuyor.
Kardeşimizin on beş kili var. Güzel gidiyor. By Black.
Lan bat, lan göt Batu.
Birisi Batu diye birine sövüyor. Bir dakika. Olabilir.
Oğlum ekleyeceğim ben bunu, küfür edeceğim. Ne alaka koyayım ya.
Küfür etme be kardeş. Kaydı alan bayağı canı sıkılmıyor. E, tabii insanların sinirleri bozuluyor abi bu.
Hilene sokayım.
<laughs> Tamam.
Oğlum bu yeteneksiz ki, bunun kardeşi sıfır normalde.
Smoke içi de vurdu.
Oha şimdi işte askerliğe
Evet. Bak direkt düz bir sprey atmıyor oraya. Bak. Oho, bokunu çıkardın be kardeş sen. Bokunu çıkardın ya sen.
Kanka ben
Ben beğendim abi. Beğendim. Smoke içi.
<laughs> tavuklaşalım.
Gerçekten helal olsun ya. Of of be, nasıl böyle başarabiliyorlar? Yani birazcık akıllı kullan be kardeş bunu. Ya bunlar herhalde kaybedecek bir şeyleri yok diye böyle kullanıyorlar, anladın?
Gözüküyor. Kastırdığı adam Tuğçe.
Gene bizim Türkler.
Host'u izliyorsunuz arkadaşlar.
Lütfen banlayın. Bak Tuğçe'ye kastırıyor.
Hacker Berk.
Adam Fatih olmuş ve şu an Tat iki. Her maçlar bununla.
Tuğçe on üç sezon Fatih.
Şimdi M K show yapacak, izliyorsunuz değil mi?
Üç kez aynı oyuna girdik.
Yok, M dört dedi bak.
Ya oğlum çaresizliğe bak.
Demedi M K'ya M dört dedi. Adam
Hileyi şey için <laughs> kızı kastırmak için kullanıyor ya.
yazık kafalarına.
Biliyor musunuz?
Ay.
Abi I D'si gözüküyor mu?
Kendimi çıldıracağım. Bir görelim ama.
Adamların öldüğünü bile biliyor bak.
Abi bir dakika, sesini kıstım.
Tuğçe'nin de I D'si gözüküyor.
Yani kendi yeteneğinle oynayamayıp hile kullanıp kızı kastırmak.
Yani hesapta nasıl level oynuyorum. Ben P U B G'da
Yani bu başkasının şeyiyle gerdeğe girmekten aynı mantık. Bir lafçığımız vardır ünlü. Hacker, evet. Durdu, evet.
Evet, evde gördü adamı. Ve arkadaşlar bak bak bak.
Ya. Vuramıyor kolsuz
Bayıltım.
Abi lütfen bak.
evladım. Duydum o kızı.
Lucky
Senin o am...
Oğlum sakin.
Spin, Lucky Spin almıştı ya.
Lan sakin ol lan.
Lütfen bunu banlayın, öyle diyenleri bir görsünler, banlansın lütfen.
Motor falan atıyor kol ya. Allah belanı versin seni.
Kolsuz bombayı da.
O pinliyor abi bu arada. Ya duvar fight'ına girmiyor abi hileler genellikle.
Steam aldım.
Kaybetme şansları olabiliyor.
Can basmaz ya ben.
Çünkü duvar fight'ına girdiğinde.
Duyuyorum amına koyduğumun evladı.
Biz genellikle hileleri bitirmek için duvar fight'ına gir, yani duvara bekliyoruz. Hackerberg güzel.
Yok
Böyle bir şerefsizler arkadaşlar.
Buna
Hadi Danone be, alırsın bunları.
Kaldırdığının farkında.
Yok.
Oha. Gerçekten abi insanlar vallahi kafayı yedi. Burada Tuğçe'yi raporlamışlar. Tuğçe değil aslında, e, Tuğçe raporlamışlar ama Tuğçe hile değil. Bir numara hile. Tabii ki birlikte girdikleri için de geliyorlarsa ona da yaptırım uygulanır. Üzücü bir olay. Gerçekten çaresizlik abi. Bir erkeğin kendisine özgüveni olmayıp çok üzücü. Çok çok üzücü. Yani üç tane onaylanan raporu var. iki tane de reddedilen raporu var abi. Bir de bu abimizi izleyelim.
Şimdi hemen açıyorum. Gördüğünüz gibi bakın hileyi bir izleyin abi. Bu arada önceki ben bir sürü raport yapmıştım. Başka hileler de var.
Raport.
Bunu kabul etmemiştiniz. Hemen şöyle göstereyim.
<laughs> Çok tatlı çocuk.
Geliyor. Tamam abi, hiçbir lafım yok.
Çocuk.
Gelmesi normal. Koşması da normal. Şimdi geldi.
Çocuk.
Geldi.
Çocuğun da sinirleri bozulmuş ya.
Geldi. Benim orada olduğumu nereden biliyor abi? Ben hayatımda böyle sprey görmedim. Bu kadar.
Wow. Üzüldüm mü abim?
Şimdi hemen açıyorum. Gördüğünüz gibi bakın hiç görmedim.
Abi adam direkt hile ya. Şuna baksana abi. Ya neymiş anasını satayım bu ya.
Geldi.
Çocuk haklı. Şuna baksana.
Benim orada olduğumu nereden biliyor abi?
Baba bak açtığı gibi pat diye vuruyor çocuğu. Çok üzül, üzüldüm bu çocuğa. Devam et abim, devam et, devam et. Bunları elbet bir gün bitirecek. Vallahi bitirecek, billahi bitirecek. on yedi tane raporu onaylanmış, on üçü raporlanmamış. Yani oluyor gibi, olmuyor gibi. Bakalım. Gene bir Türk. Allah'ım çıldıracağım artık. Çok kullanmaya başladı bizimkiler ya. O ne lan? Güzel şey. Ayaktayken. Wow. Sprey çok iyi. Çok iyi sprey. Nereye sıktığını anlamadım ama sprey bayağı iyi. E bu ne bayvan? Bu ne? Vallahi sinir sarı olacağım ya. Şuna baba baba. Buz diyarı falan var adamın ya. Ma gerizekalı mı hayvan sen? Aptal mı be çocuk? Yani hem hile olup hem de çift para yatırın ya bu oyuna. E banlanacağım be. Yemem yok geleceksiniz be. Ahmak herif. Bay bay et hesabına. Adamın tava... U M P vurmuyor çünkü. Az az vurduğu için. Yok mu alana girerken ölmesi? Hadi. Vurursunuz kendi tam alana girerken ama adamlar korkusan şey yapmıyor ki anasını satayım. Şuna bak. Royal Pass diyor falan da var abi. Yazık be. Hepiniz bir teksiniz ama. Ben hepinizi bitireceğim bir gün. Ölür inşallah.
Bilmiyorum, büyük ihtimalle ölmüştür ya da öldürmüştür ya. Adamın sağlam sağlam bu ara. Bu çocuk sağlam abi. Böyle bir sağlamlık yok yani. Wallhack yüzde üç milyon var. Ya bu kadar da profesyonel sekme olayını ben görmedim. Yani ayaktayken otursa yatsa neyse diyeceğim.
Videoyu çok rahat görüyor musun? Bak biz bak orada bak bak biz bak orada bak ben orada buggy görsem bu kadar rahat olmam şahsen.
Bir dakika, ne diyor?
Bak bak. Oo süper. Süper.
E
Adamı düşürecek şimdi, iyi izle. Bak. Düştü. Oo süper erkek.
Render bug'ında.
Silahı hiç sekmiyor.
Render bug'ında büyük ihtimalle ondan vuramıyor adamı.
Silahı hiç, sek- hiç sekmiyor. Sıfır sekme.
Ya böyle seviyorum bu raporları atarken böyle seslendirme yapıyorlar ya üstüne.
Dümdüz atıyor da silah. M iki yüz kırk dokuz gibi bir silah dümdüz atıyor.
Abi Red Dot.
Bak.
Oo.
Bak görüyor musun? Oo bak bir de kafa.
Oo. Render bug'ında abi.
Bir de kafa. Sisin içinden görüyor.
Biz izlemedeyiz.
Oh erkeğim benim erkeğim.
Yani bunun erkekliğine sokayım be kardeş ben.
Erkeğim.
Tornavida. Bu da bizden. Bu da bizden. Çıldırayım, onu da öldürdü.
Oo iki mermi.
Oh, bu da bizden. Abi ben anlamıyorum. Ne oluyor bize ya?
Videoyu çok rahat görüyor musun? Bak biz bak.
Arkadaşlar biz boşuna mı video çekiyoruz? Allah aşkına bir oyunda madem ya P U B G Mobile basit bir oyun gerçekten ya, biraz antrenmanla yapabilirsiniz. Herkes yapabilir. Biz çok mu iyi oynarık zanneder. Ben çok iyi oynadığımı düşünmüyorum. Yani siz de böyle oynayabilirsiniz. Hatta kat kat daha fazla böyle hile kimin kime hava atayan aptal can çıksam bir yüzün olmaz bir insanın karşısında. Ancak sanal alemde ahmak ahmak milleti bak ben de Fatih'im bak ben eldeki çık bakayım bir tane arkadaşım var mı, hava atabileceğim bir insan var mı? Ya söveceğim en son bak, bu videonun bir tanesinde çok pis söveceğim ya. Gene bizden Allah'ım ne oluyor oğlum, ekmek dağıtırmış ki bizim Türkiye'ye mi dağıttılar bu hileyi ya? Aleyna Sena F P P oynuyorlar.
Bak Ashley ben seni bu yüzden sevmiyorum. En iyisi tekli. Orada da hile var. Çok değil.
Sezon on üç Fatih.
Aynen.
Nereye gider bunlar?
Büyük ihtimalle bir bildiği var ki öyle yapıyor.
Bak bak.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan?
Dürbün açmaya ihtiyaç duymuyor.
Oğlum siz...
Yere bakıyor, dürbün açıyor.
Yukarıda da adam vardı bu arada.
Bari dürbün açsa. Bak kesin burada adam var. Durduğuna göre.
Duvar arkasına galiba adam. Duvar arkasına değil mi?
Var var duvar arkasında.
on iki mermi bak.
Ya girene ben.
on iki mermiyle.
Ölürse gülerim ha.
Helal lan. Ay ağzına.
O mermiyle vuramaması.
Hile oldu hile. Ya.
Bak o dışarı çıktı, artistlik yaptı o gerizekalı. Ölün be. Ölün be.
Kafa rahat.
Çok konuşuyor, çok ses karışıklığı var, karmaşalık var abi, o yüzden kıstım. Ölürsünüz. Kalkın vur be. Vur.
Ebelik mı?
Abi değişik bir hileli vurmuş vurmuş, bize geç geldi bildirimi. Vurmuş abi. Onu da vurmuş. Adam C'ye bastı, arka koltuğa atladı adam ya da kız, ben de bilmiyorum.
Tamam. E-sporcu işte.
İsyan etmeleri.
Ya bir de hileye param Verecekler tamam mı? Kodum botu hile.
Çok küfür ediyorlar. Haksız değiller ama küfür de çözüm değil abi. Vurdular abi bunları da. Çok uzun kayıt almışlar. Bak bak gene eğim açtı. Gene eğim açtı. Random bir yere.
Vur vur vur. Oha. Aa, araba
Oğlum adam loot'u bıraktı. Başkasını vurdu ya. Başka bir alana geldiler. Konteyner içindeler abi. Arkada. Oho oğlum bunlara bak, böyle bir durumla karşılaştığın zaman yapmanız gereken size şeyi söyleyeyim abi. Duvarda bekleyin. Yakına basmaları sıkıntı çünkü. Şansınız yaver giderse alıyorsunuz. Eğer evin içindeyseniz ve bombalamazlarsa kazanma şansı çok. Orada da birisini gördü. Abi çok üst düzey bir hile var bunda ya. Head vuruyor, fark ettiniz mi? Tam kafa vuruyor abi. Abi adam ağacı deldi. Ağacı deldi adam.
diyor.
Bak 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 bak. Duvar arkası olduğu gayet biliyor.
Aa ya.
Hile hile baba hile.
Bak arkadaşı da solda.
Daha da hile diyor abi. Şunun.
Koyun bu ne küfürdür arkadaş ya.
Oğlum tamam, oha bu nasıl küfür? RTÜK RTÜK RTÜK. Lan lan lan. Alta geldi, bir tane random birisini vurdu. Şaka gibi ya. Üst düzey bu, üst düzey bu. Bu gerçekten üst düzey aga. Ciddi anlamda söylüyorum size, üst düzey. Bu kadar mı iyi bir hile olabilir ya? Oo beş adet, dört beş onaylanmış, dört onaylanmamışa yirmi üç leşçi var. Gayet güzel. Bu ne oğlum? Ne oluyor lan?
فجأة.
Bu sefer Arapçıklar.
طلع طلع طلع.
Güzel abi.
يا هاكر يا noob.
Beğendim. Bir dakika durdu. Güzel kill sayısı. Ben beğendim. Çıkıyorlar abi yukarı. Merakla bekliyorum. Ne, ne olacak? Yukarıda normal Toki'lere kimse böyle basamaz ha. Bak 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 bak.
هاكر يا noob.
Hacker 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 ya noob hacker. Duymuyorlar seni ama hacker. Bu değişik, biz bu oyunu ne için oynar da bir düşünürüm ama bitirecek. Sizce bitecek sizce bu hileler arkadaşlar? Yeni izleme de geliyor oyuna. Adamlara oğlum arabadan inmiyor ki. Otoyum. Aa geberiyordu hazır salaklar. Hazır geberiyor. Araba patlasa bitmişler daha. Fena hile abi. Fena fena, çok fena. Ben bu hafta hiç bu kadar profesyonel hileler görmemiştim. Gerçekten bu kadar profesyonel hileleri daha önce görmediydim. Çok üst düzeydeler. Teşekkürler asker. Tüm raporlar tamamladın. Öyle görünüyor ki rapor sayısını arttırarak seni biraz daha zorlamalı ekliyor. İnşallah bu raporlar bir gün bitirecek. Oyuna da zaten ban sistemi geliyor biliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan ban olayı geliyor. Buradan da ara bakacağım. Buradaki izleme olayına da bakacağım abi.
Artık o da geldiğinde sizler de bana yardımcı olabilirsiniz ama şimdilik yorumlardan zaten bana yardımcı oluyorsunuz. Tekrar dediğim gibi eğer video hoşuna gittiyse devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra tüm bildirimleri ekranda gördüğünüz gibi aktifleştirmeyi unutmayın. Onun yanı sırasında tekrardan dediğim gibi abi popülerliklerinizi beni burada rütbeden bulup hem rütbeye girip hem burada beni normal bu haftada bulabilirsiniz. Şuradayım ya da işte toplamda bulabilirsiniz. İki güncük kaldı. Toplamda da ben elli dokuz, elli, elli dokuz bu civarlarda bir şey. Gitgide sizlerin sayesinde yükseliyorum. Herkese çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla. Kendinize iyi bakın. Bay bay.